Peki ben size bir şey soracağım Hamit Bey. Lütfen
Evet, şunu da söyleyeyim. Ee, ha, evet.
Ha, Hamit Bey, ben size şunu soracağım. Şimdi çevreyi göreceğiz ama yani burada karşıdaki kahve dediğiniz yer neresi Müge?
Buyurun.
Park o zaman tabii böyle değildi herhalde ama aynı yerde.
Kahvede,
Aynı, aynı.
Hemen Müge Hanım, şu an minibüs geçiyor önünden. Minibüs geçiyor önünden.
Şurası.
Yani,
Bu kahverengi kiremitli gördüğünüz nokta kahve Müge Hanım.
Ha. Parkta burası.
Evet.
Sokağı bir göreyim bak, şimdi başka bir şey hayal etmiştim ben.
Parkta sağ tarafımız.
Parkın hiçbir değişen yeri yok yani. yirmi senedir aynı.
Ha yani buraya bir tane adam geldi.
Dümdüz devam ettiğimizde iki dakikalık yolda da evleri var zaten.
Köprü neresi?
Arka tarafta.
Köprü hemen arkamızda Müge Hanım. Şu anda gösterdiğimiz nokta Kemer Köprüsü diye geçiyor. İşte camiyle evde hemen şu anda e, kameraman şu anda gösteriyor Hakan Uçar. Camiyle evde karşımızda. Bu köprüden sürüklenerek götürüldüğü iddia ediliyor. Kemer Köprü.
Peki Hamit Bey, yani o...
Karşımızda gördüğünüz camiyle bina arasındaki yer çıkmaz alan Müge Hanım. Sağdan yaklaşık olarak on tane e, köye gidiliyor ayrı.
Dur, sana... Dur, Mügeciğim,
Soldan da termeye gidiliyor. Her yere çıkıyor.
Mügeciğim, Dur onu izleyeceğiz senden de. Hamit Bey, yani buradan böyle çocuk sürükleye sürükleye götürülür mü? Boş muydu o zaman on altı yıl önce bu ortam?
Kes, kesinlikle götürülmez Müge Hanım. Çünkü şöyle söyleyeyim, köprünün sağ tarafında burada bir buzdolabı tamircisi vardı. Ee, hocamız Eyüp Uzun tamir yapıyordu. Yan tarafı zaten iş yeri, kahvehane. Burada o gün hafta olduğu için kalabalık olur. Pazartesi, cuma günleri genelde. Yani ben ona inanmıyorum kesinlikle. Buradan gittiğine ben yani görüşüm, kendi kanaatimce inanmıyorum.
Ancak şöyle olabilir. Hiç ağlamaz abla. Sen de hiç ağlamazsın. Tanıdık biridir o. Anlatabiliyor muyum?
Aynen
Amcandır, dayındır, teyzendir, halandır.
Evet, Aynen.
Gelir, aa gel sana şuradan bir şey alacağım der. Siz de bir dakika bekleyin çocuklar der. Size de eve gidin demiş yani bir, bir tane ifadende de öyle söylüyorsun. Alır ablanı, yürüye yürüye giderler.
Evet.
O zaman da kimsenin dikkatini çekmez.
Ya bu olmuş olabilir.
Olmuş olabilir benim dediğim gibi yani.
Aynen. Hani dediğim gibi,
Ama sen travmatik olarak an hatırlamıyorsun.
Zaten Müge Hanım bakın <clears throat> çocuk olarak hani beş yaşındaki bir çocuk olarak neyin nasıl olduğunu zaten bir beş yaşındaki bir çocuk siz de bilirsiniz ki zihinsel gelişim yaşındadır.
Fazla yorma.
Hayatım bunu benim söylediğimi sen bana söylüyorsun. sen bir hikaye anlattın on dakika.
Yok, yok, demek istediğim- Bir dakika, bir dakika.
ben de dedim ki böyle olmaz dedim Umut sana dedim.
Ben demek istediğim şey şuydu.
Umut ya bir şey soracağım. Seni üniversiteye nasıl aldılar oğlum ya? Yani dekanlar falan araştırılsın bir ya. Ya gerçekten hani bir tek sen değil yani. Dekan da bir araştırılsın.
Dekanlar
Dekan ne yapsın? Dekanla ne alakası var?
Ergül Hanım, üniversiteye sınava giriyorsunuz. Sınavlarla alınıyorsunuz.
Heh.
Merkezi sistemle alınıyorsunuz.
Bir şey bilmiyorum da inanalım. Lütfen.
Evet, zaman kaybı yaşamayalım.
Zaman kaybı yaşamayalım. ben Çok hatırlamıyorum.
İnsanları da yormayalım ya.
Ha, Umut,
Müge Hanım, çok
Lütfen.
Umut, Umut, bir dakika, buyurun.
bak, doğru bir saniye. Biz sessiz olun. Çok fazla hatırlamadım konusunda hemfikirim.
O günle alakalı zaten belli şeyleri unutmak için ben yıllardır mücadelemi de verdim.
Hepimiz acı çektik Umut.
Kendimi, evet abla teyzem, hepimiz acılar çektik. Hepimizin kendi içerisinde belli acıları var. Ama ben o günü unutmak için kendimle çok çabaladım.
Evet.
Ne yaptın?
Ki, bakın B on, B on iki bilirsiniz ki beyinle alakalı, hafızanın güçlenmesiyle alakalıdır.
Laf.
Benim de zaten bilir hani sülalemde uzun süredir et balık yemedim.
Umut,
Kaç
Hayır, ki
lafı sürekli dolandırıyorsun, aynı
B on iki'nin senin?
efendim
yerde dolandırma.
Kaç B on iki'nin şimdi senin?
efendim şu an bilmiyorum, yeni yeni et yemeye başladım.
B on iki'nin kaç şimdi senin?
Hatta bunu bana üniversitedeki bir kız arkadaşım alıştırmıştı.
Neyi?
Et yemeyi hani e, kendine yazık ediyorsun, et yemeye başla diye.
B on iki.
Ben
Valla ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak burada atıyorsunuz da ben çok hastalıklı bir insanım aslında. Bakmayın yani burada böyle geliyorum. Bir sürü hastalıklar bir geçiriyoruz, tamam mı? Yani evde de biz değişik değişik de garip garip hastalıklar geçiriyoruz evde maşallah. <laughs> Uzaylı mıyız neyiz diye düşünmeye başladım. Biliyor Şevki Hocam. Bak ben bir gün buradan çıktım. Tamam mı? Yolda bir fenalaştım. Gittiğimde kırktı benim B on iki'm. İzleyenler de çok iyi bilir. Hiçbir şey unutmam. Yüz hatırlamam, isim hatırlamam. Konuştuğum, gördüğüm hiçbir şeyi unutmam. Yani B on ikinin düşünce hafıza kaybı yaşamıyorsun. Yaptılar iki tane iğne. Düzeldin yarım saat sonra. Sonra düzenli iğne aldın alıyorsun. Ben de et yemem, evet şey yap. Ama aslında bunun et yememekle de alakası yok. Aslında çok mide fonksiyonlarıyla alakalı. Demek ki bir yerden kaba tabirle, halk tabirle kaçırıyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bazı vitaminlerimiz eksik oluyor. Yani senin ben et yemedim de B on ikim düşsün de hatırlamıyorum demenin de bir anlamı yok Umut'cum. Bak hiçbir şey hatırlamak zorunda da değilsin. Yanlış anlama. Ben seni asla zorlamıyorum.
ya zaten amacım bir şeyleri
Sen o sırada beş yaşındaydın. Ben sana sadece şunu söylüyorum.
Umut, bildiğin bir şeyi anlat, bilmediğini anlatma.
Kimi korumak için bunları anlattığını söyle.
Yorma insanları ya. Bunaltma beni, öl, bunalıyorum zaten.
ya amacım yardım etmek Müge
Ne
Ha kimi korumak
Hanım.
biliyorsan onu, ne yardımı, beynen aynen ne işin var senin ya?
için?
Senin ne işin var aynen beynen ya? Bir şey biliyorsan burada kardeşini aramaya, ablanı arıyoruz biz. Bak herkes nereden gelmiş. Bak düne kadar bağırışıyorduk. Hastayım ben, rahatsızlaştım ben. Durumum iyi değil. Durumum iyi değil. Milleti yorma, almışsın Müge ablan karşısında hep böyle çıkmazlar, kendi derdini anlatıyorsun. Anlatma. Sadece ablanla ilgili bir şey biliyorsan, baban sattıysa de ki babam sattı de. Teyzen haberi varsa teyzem biliyor da. Azem'in işten biliyor da.
Aynen öyle.
Yorma milleti ya. Yorma, bunaldım, hastayım artık bak.
Bak baban da söylüyor bunu.
Uçacağım artık. Ne biliyorsan konuş.
Evet.
Apo sana teşekkür ediyorum. Apo çok rahatsızım. Sana teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Şimdi e, Müge Hanım bir de şunu söyleyeyim. E, Mustafa Kayıkçı ile ilgili yani para e, buldu, para aldı gibisine.
E, beyefendinin bir tansiyonuna falan bakın. Hı hı, dinliyorum ben seni. Alın beyefendiyi dışarı, kaç kere söyleyebilirim?
Yani e, onunla ilgili biz burada
Aa.
Duymuyorum, duymuyorsunuz herhalde. Ama abi karşımda kıvranırken niye oturuyorsun?
Alo, Müge Hanım?
Bir, bir saniye fenalaştı da.
Hocam al, program bitsin, ben zaten içim. Ben zaten bitmişim. Ben bu acıyla, utançla zaten yaşayamam ki.
Ama kendinizi kötü hissediyorsanız dışarı çıkın
Yaşayamam ben ya.
Ama abi on altı yıldır
Mustafa Bey.
Şunlar hep beraber bir sofrada yemek yediğim insanlar.
yaşıyorsun.
Hep canlarım. Bak o nereden duymuş bilmiyorum.
Evet.
Dolar. Ablamın kız kardeşime bağlanır. Bak bacanam, ben o günü tamam senden para almış olabilirim. Olabilirim bak. Olabilirim tamam. Gitmişimdir. Bak Yusuf eniştem. Sana bunu açık söylüyorum. O dolarlar molarlar sapmalı. Olay ne biliyor musun? Annem rahmetli annem. <clears throat> Ben o ara bunu almıştım. Çok bunu aldım. Evimde yiyecek ekmek yoktu.
Bir saniye, bir saniye. Ben her şeyi biliyorum.
Bak şimdi biliyorsun eniştem bak.
Az, az bir dur, bir dur, bir dur. Bir sakin, sakin.
Ama bitsin ben. Bak küt diye
Al.
Bir anlatsın,
düşerim bak. Bir
Anlat.
müsaade edin, bir anlatsın, bir rahatlasın.
anlatayım dur. Sana da teşekkür ederim buraya kadar. Beni suçlayabildiğin kadar suçla. Ama adaletli suçla. İkincisi, sana sana hepinize çok çok selam, saygı sunuyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun sizden. Ama amacınız ne? Benim çocuğumu bulmak.
Kesinlikle.
Benim benim sizden...
Niye, niye aramadın?
Dur karışma. Ah.
Dur, dur bitireyim. Ben saygısız konuşuyorum Müge Hanım. Bir saygısızlığım var mı?
Otur da konuş Mustafa Bey, otur daha rahat konuşacağız.
Yok.
Benim sizden tek ricam, size şunu yine söylüyorum. Bu olayla herhangi bir şeyle yüklenin, yüklenebildiğiniz kadar atın iftira, her şeyi söyleyin. Ama benim şu olayla çocuk buraya verilmiş, para alınmış, şu olmuş, bu olmuş. Hiçbir alakam. Ha diyeceksin ki nerede, nerede?
Bunu kim iddia ediyor?
He?
Böyle bir iddia yok. Seni de kimse suçlamıyor.
Yok. Allah razı olsun.
Bir dakika, sen kendi kendini suçluyorsun şu anda.
Enişte çok bunaldım, rahatsızım.
Tamam o zaman
Peki Mustafa Bey,
Nefes alamıyorum.
az bir iki
ben bir şey soracağım sana.
Buyur.
O günü sen hiç anlatmadın bize. O gün senin nasıl haberin oldu?
Dur oraya gelmeyelim ama bir şey söyleyeceğim ama.
Heh.
Yani bir şey iddia ediyorsunuz, aksi çıkıyor, gene herkes oturuyor. Ya siz dün, hayır siz, yani dün Umut beş bin tane şey anlattı.
İddia etmedik deniyor.
Şimdi diyor ki ne diyordun? Travmatik. Şimdi yeni yeni şeyler. Odak noktası travmatik.
Odak nokta.
Şimdi odak noktasıyla travmatik ne, size bir
çıkmaza gir.
Mide hapınız falan var mı ya?
dersinizde bir odak noktasıyla travmatik lafı mı geçti? Bunları söylüyorsun. Ya tabii ki travma yaşamışsındır da ben senin dünkü halini gördüm.
Mide hapınız var mı?
Evet.
Tamam sen benim hayatımı mahvettin diye birine küfrediyordun kendi içinden içinden içinden. Kim o küfretti? Kim benim hayatımı senin hayatını mahveden?
Ablamı bizden alan kişi. Bak açık açık söylüyorum. Ablamı bizden alan kişiye orada.
Ablanı alan kişiyle ilgili konuşmuyordun hayatım orada. Sen başka birinden bahsediyordun. Ben korktum yani senin tavrından açıkçası. Sen hiç ablanı alandan falan bahsetmiyordun o sırada.
Sen öyle söylüyorsun.
Senin özel hayatınla ilgili bir bir olay mı geçti başından oğlum?
Bunların ikisi babanla enişten diyor ki yemek yemedik de diyorlar. Pardon Rami Bey bir saniye. Yemek yemediniz diyor. Adam diyor ki yemek yedik.
Seni kalkıp da böyle
Rami hocam o da duymuyor bir dakika. O, yemek yemedik diyorlar iki gündür. Adamcağız çıkmış burada yemek yerken gördüm diyor. Abi teşekkür ederim diyorsunuz. Ama şimdi ben anlamadım ki bu işi. Ya bu sizinle ilgili iddia neydi dayı bey? Baba neydi? Dediler ki siz o gün beraberdiniz. Abicim söylesenize iddianızı ben.
Evet, evet ben, ben
Evet. Yemek yemişler.
Söyle, söyle.
duyduğumuz, ben duyduğumu söyledim. Köylünün ben... konuştuğu o gün Seyit Fidan'la Mustafa Kayıkçı Terme'de, lokantada yemek yerken görüldü. Ben İstanbul'daydım. İstanbul'dan beri ben bunu saklamaz bir şeyi.
Sınıflandırmayalım ha.
Ve dün arkadaşlar yok biz bir araya gelmedik, yemek yemedik diye kesin inkar ettiler.
Bak hatta oraya hazırlamış arkadaşlar.
Bugün bu hani
Seyit Bey değil, baba Mustafa Bey bakın neler söylemiş. Bir dakika dur uzatma, unutma lafını. Ha.
köydekilerin anlatması Seyit'le diyor Mustafa diyor yemek yediler.
Sen gözünden gördün mü?
Bak.
Varsayımdan yola niye çıkıyorsun?
Do dolma laf.
Varsayımdan niye çıkıyorsun yola?
Çık köye, çık köye, çık köye.
Sen bir şey gördün mü?
Ne yapacaksın la?
Sen gördün mü?
Bir kere oturarak
Ne yapacaksın?
Bir şey
konuşalım.
Ne yapacaksın ayağa kalkıyorsun sen?
gördün mü sen? Gördün mü?
Sen ayağa kalk da ne yapacaksın?
Bunların Müge Hanım,
Otur otur.
Oturarak konuşalım lütfen.
Otur da konuş.
Lütfen oturarak konuşalım.
Beyefendi ol. Adem.
Müge Hanım, bunların hiçbiri çocuğun peşinde değil.
Beyefendi ol.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.